أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Eğer tövbe edecek olursanız ana paralarınız sizindir. Böylece siz ne başkalarına haksızlık etmiş olursunuz ne de başkaları size haksızlık etmiş olur.
Eğer borçlu darlık içindeyse ona eli genişleyinceye kadar mühlet verin. Eğer bilirseniz borcu sadaka olarak bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır. Öyle bir günden sakının ki o gün hepiniz Allah'a döndürülüp götürüleceksiniz. Sonra herkese kazandığı amellerin karşılığı verilecek ve onlara asla haksızlık yapılmayacaktır.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım dileriz. O Rabbimiz ki her şeye kadir olandır. Her iyilik onun elindedir. O dilediğine dilediği kadar verendir. Çanakkale Boğaztv izleyicileri, bugünkü sohbetimiz arkadaşlarımla beraber hac konusuna girmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi sevgili Peygamberimize daha önce bir soru sormuşlardı. İslam nedir diye. O ise şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve en son hacca gitmek demişti. İslam'ın şartlarından birincisi eşhedü kelimesi. Eşhedü, tanıkım, tanıklık yaparım, bir olan Allah'ın birliğine, yani evrende ne gördüysem, neyi bildiysem, bunların her birisinin var eden sebebinin Allah olduğunu ifade ederim anlamında. İşte bu şehadet ve tanıklığı yapabilmek için biraz ilgi, biraz bilgi, daha sonra tasdik ve bu tasdik neticesinde aşk boyutu da devreye girmeli. Yani bir iman, ilgisiz iman olmaz. İnsan oğlu ilk önce bir hayattan, varlığından şüphe eder. Şüphe hayrete dönüşür. Hayretten sonra bir sarsılma dönemi, daha sonra kesin bilgi dediğimiz yavaş yavaş bu kesin bilgi, hakikat, gerçek, yani oluş ve bozuluşun bir yaratıcı etkin sebebi vardır. İşte şehadet kelimesi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sevgili Peygamberimiz de bu şahitliği dünyada en iyi yapan Hatemül Enbiya son peygamberdir. İşte İslam ilk önce iman ile başlar.
Şehadet ile başlar. Bu şehadetin de en kısa göstergesi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Şimdi bunu yerine getirdikten sonra ikinci göstergesi namaz ibadeti gelmektedir. Namaz da bu tanıklığımızı bedenen, ruhen Allah'ın huzurunda dimdik ayakta durarak yerine getirmektir. Aynı zamanda dinin özüdür, dinin direğidir. Bir kulun Rabbına niyazıdır, yakarmasıdır, kendine gelmesidir. Peki namaz ibadetini yerine getirdikten sonra biz toplumsal bir varlığız. Topluma aitiz. Toplumda bilhassa Ramazan ayında verdiğimiz fitre, zekat, ondan sonra sadaka, bunların her birisi topluma dönük. Demek ki Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de namaz ile zekatı 36 defa birbiri arkasına getirmiş. Bunun çok anlamlı olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki sırf namaz kıldım, vazifemi yaptım demek yeterli değildir. İnsanın bir içe dönük psikolojik yönü var. Bunu namaz ile sağlıyor. Bir de dışa dönük yönü var. O da topluma olan faydası. Mesela ve etvemuhu ve inkalle diye bir hadis-i şerif var. Az da olsa devamlı yapılan.
Evet.
Demek ki cuma günleri az veya çok demeden hayır yapabilmek. Zaman zaman camilerimizde isteyenler olur. Hayır kurumlarına ve ihtiyaç sahiplerine veya mahallemizdeki ihtiyaç sahiplerine veya yakın akrabalarımızın ihtiyaç sahiplerine kendi asli ihtiyaçlarımızdan fazla olanı vermek ibadetin bir bakıma kabul olmasının göstergelerinden bir tanesi. Peki bu toplumsal yönü namaza giden bir kimse, Sayın Abdullah Hocam sizin de bahsettiğiniz gibi bazen sabah namazına gidiyoruz. Bazen öğlen namazı, işte ikindi namazı, bazen kuşluk namazı gibi namazlar kılıyoruz. Bunu da toplu halde kılıyoruz. Mesela bir cuma günü. Cuma günü cuma namazına giderken Allah'ı anmaya koşunuz emri, yani alışverişi bırakın.
Bırakınız diyor. Evet.
Alışverişi bırakmak ibadet. Çünkü Allah'ın emri.
Evet.
O gün cuma namazı için gusül abdesti alıp güzel kokular sürünmemiz yine o da bir ibadet.
Güzel elbiseler giymek, kokular sürmek. Evet.
Şöyle bir musafaha yapmak, tokalaşmak, bir dostumuzla tokalaşmak. Tokalaştığınız zaman diyor şu elinizden bir bakıma günahlarınız akar. Şimdi günahların akması o dostluğun, o muhabbetin vesilesiyle sizdeki birikmiş olan enerji, stres, üzüntü gider anlamında.
Mesela bir tebessüm bile sadakadır. Ondan sonra her adıma sevap denilmesi, cemaat ile kılınan namazın 27 derece sevap olmasının bir anlamı, namazda insanın topluma dönük bir yönü var. Toplumsallaştırıyor, insanı sosyalleştiriyor. Peki bunu sağladıktan sonra o sosyalleştiğimiz toplumun her bireyinin bizden alacağı, bizim de onlardan alacağımız var. Eğer fakir isek, zekat almaya muhtaç isek, bizi gören durumumuza vakıf olup zekat verirse borçlu olan alacaklıdır fakir olan. Peki zekat veren borçludur alacaklı olana.
Evet.
Demek ki bu bağı kurabilsek ülkemizde veya dünyada anarşizm, terörizm gibi hadiseler vuku bulur mu?
Evet.
Yine düşünelim. İslam'ın şartlarından birisi olan oruç da ruhun ibadetidir. Ruhi arınma, yemeden içmeden bir arınma. Demek ki insan için namazda ruh sağlığı ne kadar önemliyse oruç ibadetiyle ruhumuzun sağlığı. Yine abdest ve namaz ile bedenin sağlığını sağladık. Bir insanın bütünleşmesi söz konusu. Peki bu da yeter mi? Bir de dünya barışına bizim katkımız olması gerekmez mi? İşte ben universal bir ibadet olarak hac ibadetini görmekteyim. Çünkü renk ayrımının olmadığı bir yer, dil ayrımının olmadığı bir yer, kadın erkek ayrımının yapılmadığı, zengin fakir yani sosyoekonomik statülerin tamamen bittiği bir yer, sadece Kabe'nin etrafında Kabe'nin sahibi olan Allah'a buyur Allah'ım emrindeyim diyenlerin yapmış olduğu tavaf kozmik birliğe doğru bir gidiş.
Olmadığı bir yer. Evet. Gidiş. Evet.
Nasıl ki dünyada her şey dönüyor. Mesela ay dünyanın uydusu dünyanın etrafında. Dünya işte gezegenlerle beraber güneşin etrafında.
Etrafında. Evet.
Güneş Samanyolu galaksisiyle kendi ekseninde hep dönüyor. Yani tavaftaki dönme hareketini biz bu şekilde her şey Allah'a dönüyor. Ondan geldik, ona gideceğiz ifadesi, topraktan geldik, toprağa gideceğiz ifadesi, dönüş Allah'adır, varış Allah'adır, gidiş Allah'adır. Hac ibadeti bir bakıma daha önce alıştığımız bir toplumda evimizden, eşimizden, çocuklarımızdan ayrılarak bir vedalaşarak bir yolculuğa çıkma. Bu yolculuk Hakk'a yürüyüş yolculuğu, kozmik birliğe yolculuk, yeniden diriliş, gerekli şartları yerine getirerek tam motivasyon olmuş olan bir müminin hac ibadeti annesinden doğmuş gibi tertemiz olmasına sebeptir. Yani tüm arınmanın sebebi. Peki Giderken bir bakıyoruz ki uçakta veya mikat denilen yerde üzerimizdeki beyaz elbiseleri çıkarıyoruz.
Yani evet.
Nasıl ki yatağa girerken elbisemizi çıkarıyoruz, topluma giderken elbisemizi çıkarıyoruz, Hakk'ın huzuruna giderken elbise giyinmek. Bunun manası şu: dünyada bilerek veya bilmeyerek birçok yanlış iş yapmış olabilirim. Yapmış olduğum hatalı işlerden soyutlanıyorum. Onları terk ediyorum. Yeniden İslam elbisesini, Allah'ın emrettiklerini yerine getirmek için ihram denilen elbiseyle bürüneceğim deyip konsantre olma olayı.
Evet.
Ve bu konsantre olayı Mescid-i Haram dediğimiz değişik mahaller vardır. Giriş mahallerinde giyilmesi farz olan. Peki o elbiseyi giymeden gusül abdesti alma var. Yine bak, yine temizlik var.
Evet.
Demek ki bugünkü bizim 3 günden beri sohbet ettiğimiz konularda abdest, namaz, hac birbirini arındırarak miraç gibi bir olay. Tavaf da bunun bir zirvesiydi. Dönme hareketi ve yükseliş.
Evet.
Şimdi oradaki mikatta yeniden yıkandık. Üzerimizdeki dünyevi kirlerden, görünür ve görünmez kirlerden arınmamızın bir işareti. Güzel elbisemizi giydik. Tekrar yolculuğumuz başladı. Mesela tavaf esnasında başlama noktasında Hacerül Esved taşına dokunma vardır. Çokları gider onu öpmeye kalkar. Sevgili Peygamberimiz sağlığında o taşı öpmüş. Hazreti Ömer'in şöyle bir ifadesi var. Allah Resulü o taşı öperken görmeseydim o taşı paramparça eder atardım.
Evet.
Ama o yaptığı için vardır bir hikmeti deyip şimdi Hacerül Esved taşına uzaktan el kaldırıp selamlayarak başlamak bir bakıma görmediğimiz, bize can damarımızdan daha yakın olan, gören, işiten, bilen, bize rızık veren, can veren Rabbimiz ile musafaha yapmak gibidir. Allah'ım buraya kadar geldim, şu anda beni gördüğünü, beni işittiğini biliyorum. Söz veriyorum, haccın sonunda da verdiğim sözde duracağım.
Evet.
Yani bir bakıma hani alışveriş yaparken, kurban falan alırken bir el sallanır ya. Yani orada el sallama motifi vardır. Aynı zamanda bir başlangıç noktasıdır. Bunu da ben çok anlamlı buluyorum.
Evet.
Orada Hacer annemizin su bulmak bahanesiyle, yine su konusu bak yine bir bağlantı, Sefa ve tepeler arasındaki koşması ve bu koşunun 7 defa olması.
Evet. Evet.
7 defa oluşu 7 sayısının 7 sisteme, 7 kat göğe, Yani 7 güne, böyle haftanın 7 gününe veya 7 sayısı, mesela 7 yaşında ilkokula, 14 yaşında akıl baliğ devreler halinde değişimi ifade eder.
Evet, haftanın 7 günü. Evet.
Gece ve gündüzü de ifade ediyor. Gece ve gündüz siz Allah yolunda koşmaya, yani mazlumun yanında olmaya, zalimin karşısında olmaya söz veriyorum gibi. Peki bunu yaparsanız işte Cenab-ı Allah ayağınızın altından size dünyanın en güzel nimeti olan su nimetini verir. O su nimetine biz zemzem demişiz. Hacer annemizin nimeti ayağın altından çıkıverdi.
Evet.
Demek ki Cenab-ı Allah bu ayağımızın altı bizim merkez noktamızdır.
Evet.
Siz Allah'ın yolunda meşru sebeplere sarıldığınız zaman rızkınız ayağınızın altındadır.
Tabii.
Bunu da bu şekilde algılamamız gerekiyor.
Tabii. Ondan sonra tabii ne yapıyoruz? <clears throat> Arafat'a gidiyoruz.
Evet hocam.
Safa, Merve Arafat'tan da sonra orada vakfe durma olayı bütün dünya Müslümanların bir mahşeri andıran bir kalabalık, bir topluluk, yeniden dirilişi, bir kıyamet gününe bütün insanların toplanışı burada bize çok güzel izah ediyor, anlatıyor.
Evet. Yeniden dirilişi, sanki ahiret olmuş. Evet. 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 Ve o toplulukta herkes kendi derdinde, Rabbine ellerini açmış vaziyette.
Evet.
Bir de orada hocam durmak, bir an durmak farz.
Evet.
Eğer o bir an durmayı gerçekleştirmezsek haccımız tam olmuyor.
Olmuyor, evet.
Yani oradaki duruş, ben şimdi buna hazır oluş kelimesi var ya, çoklarımız Hızır bekliyor. Hızır'ı görmek istiyor. Ben diyorum ki Hızır falan hiç beklemeyin. O tarihte yaşadı geçti diyelim veya var veya yok.
Evet.
Hazır oluş.
Hazır oluş.
Siz Arafat'ta hazır ola geçip buyur Allah'ım emrindeyim.
Evet. Emrindeyim.
Tavaf esnasında Allah'ım emrindeyim, verdiğim sözde duracağım diye.
Evet.
Mesela güneş batıncaya kadar durmak vaciptir diye her insana verilmiş olan bir ömür süreci var. Bu ömür sürecinde hac ibadetini de yerine getirdikten sonra verdiğimiz sözleri güneşimiz bir gün üzerimize doğmayıncaya kadar sabretmek, sebat etmek, hak yolunda olmak, gerçeğin yanında olmak, Arafat bize bunu da öğretmekte.
Evet. Evet.
Benim en çok ilgimi çeken olaylardan bir tanesi de şeytan taşlanması.
Evet.
Çokları o şeytan taşlarken görmedikleri, bilmedikleri şeytanı vuracağım derken kendi kardeşlerinin başlarına taş atanlar, birbirlerini ezenler görmekteyiz. Bu da işin Müslümanın olgunlaşmamışının bir göstergesi. Bir bakıma acele etmesi, hatta şu dirsekleriyle ben Müslüman kendini güçlü gösterecek deyip yandaki arkadaşlarına böyle vurup ön açması ve orada çok hadiselerin, hani ölümcül ezilmelerin olduğu bir yer olarak algılıyorum.
O taş atma, nasıl ki şeytanı taşlıyorsak, bize daha önceden birikmiş olan ne kadar yanlış bilgilerimiz varsa onları atmak. Edinilmiş yanlış bilgiyi, Esatirül evvelin dediğimiz şirke ait ne varsa onları atmak. Attıktan sonra bize bir bilgi gelmelidir. Eğer o bilgi bize akmıyorsa, yani iyi ile kötüyü ayırt edecek durumda değilsek, ister istemez taş atmamış gibi oluruz. Demek ki taş atmanın da çok anlamlı olduğunu, içimizdeki ne kadar sıkıntı, üzüntü varsa onları atma. Yani beklentilerimiz, kaybettiklerimiz ne kadar sıkıntı var, onların da geçici, bu alemin fani, Allah'ın baki olduğunun bilincine erme yeri olarak da takdir etmemiz gerekir diye düşünüyorum. O haccın çok hikmetleri var. Hocam bir de şöyle düşünüyorum, bilmem katılır mısınız? Hac ibadeti gerçekten parasal bir ibadet. Bugün futbol maçlarına çok insanların gittiğini ve orada sosyalleştiklerini düşünüyorum. Nasıl ki orada topun ilk başlangıç noktası varsa orayı ben Kabe olarak algılıyorum. Oradaki bir daireyi düşünelim. Hani ceza orta saha göbek. Kenarda taş atmak, taş atmak gibi. Bazıları da bant çekiyorlar başlarına. Ölmeye gidiyoruz, yenmeye gidiyoruz gibi ifadeler. O kadar tutkuyla şey yapılıyor ki bu tutkuların hac ibadetini yapamayanların universal birlik için aşırı derecede bir futbola önem vermelerinin Batı dünyasının bir bakıma Müslümanların hac ibadeti gibi bir ibadeti kendi kendilerine inşa etmişler gibi yorumluyorum. Maçtan sonra mesela banyoların yapılması, işte topun kornerden böyle kesilmesi, hac ibadetini ben anlatırken böyle sembolik olarak futbol maçından başlayıp hacca doğru böyle yolculuk yaptığım zamanlarda oldu. Buna katılır mısınız bilmiyorum.
Tabii şimdi bunlar tamamen toplumsal olaylar.
Evet.
İnsanların kendi ruhu halleriyle bağlantılı olaylar.
Evet.
Tabii insan nereye gidiyor? Maça hani söyledim. Bağırıp çağırıyor, bir deşarj oluyor orada.
Evet.
Yani kendi takımını destekliyor. Tabii biz hacca gidiyoruz. İnandığımız için gidiyoruz. Allah'ın emri olduğu için gidiyoruz. Buyur Allah'ım, buyur lebbeyk. Allahümme lebbeyk, la şerike leke lebbeyk diyerek Allah'ın emrine itaat için gidiyoruz.
Evet.
Ama burada tamamen manevi bir hava var, bir haz var. Bir arınmaya gidiyoruz.
Evet.
Bir kutsal yerlerde aynı anda ziyarete gidiyoruz. Gerek Kabe'ye gidiyoruz, gerekse Peygamberimizin kabrini ziyaret ediyoruz.
Peki bu kutsal yerleri gezmiş olmak, mesela bir İbrahim Aleyhisselam'ı, bir İsmail Aleyhisselam'ı, bir peygamberimizi, bu bir tarih okuma mı hocam?
Evet. Makamını görme, evet, yerlerini görme.
Bu yerleri gezmekle.
Tabii bir nevi tarih okuma ve onları da bir ki hatırlama, onların yaşadığı.
Tarih algımız.
Mesela bugün Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'in Hira mağarasına gittiğimiz zaman hiç bozmamışlar ve çıktığı yolu da bozmamışlar ama bazı yerlere merdiven dökmüşler.
Evet.
Aslında neden?
Peygamberimizin o gün Hıra mağarasından çıkarken çektiği zahmeti insanlara göstermek istemişler. Yoksa oraya teleferik de yaparlar. Başka bir yürüyen merdiven de yapabilirler.
Evet.
Yani insanlara kolaylık sağlayabilirler. Ama o gün Peygamberimizin o Hıra mağarasından çıkarken çektiği o sıkıntıyı da insanlara yaşatmak istemişler.
Evet. Evet.
Öyle kolay değil. Ve güzel bir şey. Mesela Peygamber Hıra mağarasında oturduğu zaman ben de merak etmiştim. Niye Hıra Dağı'na, niye Hıra mağarasını tercih etti diye.
Evet.
Ben de gittiğimde, Umre'ye gittiğimde, Hıra mağarasına girdiğimde oturduğum zaman baktım bir karşımda Kabe.
Evet. Evet hocam. Oradan görünebiliyor.
Oradan çok net gözüküyor.
O zaman o günkü müşrik toplumunun, şirk toplumunun tüm olaylarını uzaktan bakıyor ama hiç meyletmemiş.
O kadar da çok şahane Kabe gözüküyor. Evet. Evet. O hepsini orada gayet güzel görüyor.
Peki nasıl değiştirebilirim? Nasıl mesela Cenab-ı Allah'ına yakınlığı, orada deruni ibadet etmesi.
Evet. Evet.
Yani o halde Peygamberimizin fıtratında müşrikliğe, şirke veya puta tapı insanların ürünü tapmadığı gibi onları yok etme misyonu da var.
Evet. Tabii.
Yani demek ki bizim 23 yıllık sevgili Peygamberimizin tevhid mücadelesini yerinde okuyoruz.
Yerinde okuyor. Tabii mesela Sevr mağarasına gittiğinde de ne yapıyor?
Evet.
Bize önce düşmanı şaşırtma taktiğini gösteriyor. Dedi, ters istikametine gidiyor.
Evet.
Medine tarafına değil de ters istikamete gidiyor.
Evet.
Sonra dolaşıyor. Bugün bakarsanız bugünkü hac yolu ile o günkü Peygamberimizin Mekke'de Medine'ye gittiği yol biraz daha böyle helezon şeklinde.
Evet. Evet.
Yani şaşırtmalı olarak.
Hmm.
Yani herhangi bir iz takip eden bir kişinin bir şaşırtmalı olarak gittiğini görmekteyiz. Yani bize bir nevi ipuçları veriyor.
O zaman Peygamberimizin o hicretinde olsun, şaşırtma olayında olsun sebeplere sarılıp sonucu Allah'a bırakması.
Göre şeyler öğretiyor. Evet. Allah'a bırak. Evet.
Demek ki hac yolculuğunda tüm sebeplere sarılacağız. Maddi ve manevi.
Öyle.
En sonunda haccımızı yaptıktan sonra Ya Rab sen kabul et deyip teslimiyetimizi tam yapmamız gerekiyor.
Evet. Tabii orada zaten işte en son Arafat'ta dua, Peygamberimizin de veda haccında da en son duası, veda haccında hutbesi de biliyorsunuz Arafat'ta orada oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Ne diyor? İnsan ömründe bir defa gitmesi ve haccı farz olan olur.
Evet, farz olan, evet.
Zaten nedir? Arafat'ta vakfedir. Yine Safa Merve tepelerinde şeytan taşlama olayları. Yani aşağı yukarı 3 güne sığar. Yani biz 25-30 günlüğüne hac için gidiliyor ama 3-4 günlük bir ibadet ziyareti olarak görüyoruz.
Bir ziyaret yeterli, evet.
Bütün farzlar hepsi Mekke'de bitiyor. Medine'de sadece Peygamberimizin kabrini ziyaret ediyoruz.
Evet, kabrini.
Ona dua etmiş oluyoruz.
Hatta onun peygamberin bir hadisi var. Benim kabrimi ziyaret edip de hani yanımda namaz kılmayı, Cennetül Baki'de namaz kılmayı, cennetten namaz kılmak gibi, öyle bir cennete kavuşmak gibi öyle müjdeli haberleri olduğundan dolayı yine biz oradaki peygamberimize destek olan ensarı, ondan sonra muhacirleri hatırlamış oluyoruz.
Evet. Evet. Hatırlamış oluyoruz.
Yine bir vefa.
Evet.
Yani biz eğer müminler kardeş ise, biz şu anda yaşayan kardeşler olarak bizden önce yaşamışları anmak bir vefalılık göstergesi.
Evet.
Haccın bir özelliği de bir vefalılık.
Yine o civarda yaşayan insanların da ticaretine bir katkı sağlamış oluyoruz. Belki bugün petrolleri olmasaydı onlar sadece hacılara gelmeleriyle gösterdikleri hürmet, ondan sonra hizmetle belki yine ayakta kalacaklardı.
Evet. Evet, evet, tabii.
Hocam şöyle diyelim, hac kelimesinin içerisinde ziyaret etmek var. Demek ki gönülleri ziyaret etmek, anneyi babayı ziyaret etmek, dostları ziyaret etmek, onların gönüllerini almak, gönül evi ziyaret etmek, Allah'ı ziyaret etmek gibi.
Evet. Evet.
Sembolik olarak da Kabe'yi ziyaret etmek Allah'ın emri olduğu için yine çok önemli. Allah için haccı ve umreyi tamamlayınız ifadesinin gereği yalnız gücü yetenler ifadesi var.
Tamamlayınız diyor. Evet. Evet.
Gücü yetmeyenler için bir sorumluluk söz konusu değildir.
Değildir.
Allah cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e gereği şekilde şartlarına uyarak hac etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah'ım.